Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İki makam bir mukaddimeydi. Birinci makamda La ilahe illallah vahdehu la şerike leh olan tevhid cümlesinin 11 kelimesi vardı. 11 kelimesindeki müjde ve beşaret yönü anlatılıyordu. Şimdi biz birinci makamın dördüncü kelimesi olan lehül mülkteki müjde ve beşaret yönü ve şifa yönü nedir? Onu anlamaya çalışacağız inşallah. Evet, dördüncü kelime lehül mülk. Yani mülk umumen O'nundur. Yaratılan bütün varlıklar O'nun mülküdür. Ondan başkasının mülkü değildir. Sen hem onun mülküsün, hem memlüküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Şimdi lehül mülkü kısaca manasını ifade ettikten sonra şu mananın bize verdiği şifa ve müjde nedir ona gireceğiz. Yani burada insanı ele alacak, buradan buraya kadar. Sonra bir de kainatı ele alacak. Hem der ki kainatı ele alıyor. Yani sen de ve alakadar olduğun şu kainat da Cenab-ı Hakk'ın mülküdür. Dolayısıyla o mülkü üzerine alıp kendinin sayıp azaba, ızdıraba düşme diye bir ana fikir var. Kendimizi ve kainatı ele alıyor. Dolayısıyla burada ilk önce biz kimiz diye bunu anlattıktan sonra müjdeye geçiyor. Şu, sen kendini kendine malik sayma. Yani sen Cenab-ı Hakk'ın mülküsün. Biz de Allah'ın mülküyüz. Hem memlüküsün hem de onun kölesisin, kulusun, kölesisin. Yani sen onunsun. Hem de senin mülkünde çalıştırıyor. Yani mülkünü mülkünde çalıştırıyor. Malını malında çalıştırıyor. Dolayısıyla haşa sen Cenab-ı Hakk'ın karşısında başka bir varlık değilsin. Onun mülküsün. Peki biz ve kainat, yani mülk umumen onundur, kainat. Bir de sen de onun mülküsün, bir de biz. Hem biz hem kainat Cenab-ı Hakk'ın mülkü olması bize nasıl bir müjde, nasıl bir beşaret, nasıl bir şifa veriyor, kazandırıyor, onu burada anlatacak. Ve seni, kendimizi ve kainatı iki maddede ele alıp konuyu bitiriyor. İlk önce bizi ele alıyor. Ey insan, sen kendini kendine malik sayma.
Yani ben benim sahibimim. Ben bana aitim. Birileri benim üzerimde tasarruf edemez. Ben başkasının malı değilim diye bir algıya, yanlış bir fikre girme. Çünkü sen kendine malik değilsin. Sen kendinin sahibi değilsin. Sen başkasının mülküsün, başkasının malısın. Başkası sende tasarruf ediyor. Peki niçin biz kendimizi kendimize malik saymayacağız? İtikatta ve hakikatte lehül mülk olduğundan dolayı. Fakat bir de şöyle bir noktada da eğer kendine, yani kendini kendine malik sayarsan, kendini şöyle bir azaba düçar edersin. Şöyle bir sıkıntıya atarsın. Onun için bu sıkıntıdan kurtulmak da senin için bir müjde ve beşaret oluyor. Nedir o? Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme, mülk başkasınındır. Bak buradaki işte bizim sıkıntımız bu. Kendimizi kendimize ait zannediyoruz. Sonra kendimizi idare etmek için azaba ve zahmete düşüyoruz. İşte lehül mülk geliyor, ne yapıyor? Seni o azaptan, o zahmetten kurtarıyor. Diyor ki sen sana ait değilsin. Endişe etme. Ya bu mülk başkasınındır. Peki biz kendimizi kendimize sahip saydığımız vakit ne oluyor? Kendini idare etmeye kalkışıyorsun. Halbuki edemezsin, o yük çok ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Mesela ne gibi? Cenab-ı Hak bütünüyle beraber şu mülkü, şu vücut mülkünü bize tahsis etse, bundan sonra idaresini size bırakıyorum, siz onu sevk ve idare edeceksiniz dese edemeyiz. Bir gün bile edemeyiz. Mesela ne gibi? Diyelim vücuttaki kanın pompalanmasını, kalbin yaptığını sen yapacaksın iradenle. Göz kapaklarını sen kapatacaksın. Ondan sonra diğer bir sürü, yani karaciğerin, akciğerin, böbreklerin, yani yüzlerce azanın yaptığı vazifeyi sen kendi iradenle kontrollü bir şekilde yapacaksın ve idare edeceksin. Yapabilir misiniz? Yok. Sadece kanın pompalanmasını sen elimize versen akşama kadar böyle yapacaksın. Artık yeter ya, yaşamak istemiyorum dersin. Sadece göz kapaklarını, yani şu anda ara ara kapamazsak göz kuruluktan dolayı kör olabiliyor. Fıtri bir şekilde Cenab-ı Hak onu indiriyor, kaldırıyor, indiriyor, kaldırıyor. Bir arkadaşın göz kapaklarında bir arıza vardı. Yani kaslarda sıkıntı, hastalıklıydı. Ondan sonra belli bir zaman bakıyor, çalışmadığından dolayı yanmaya başlıyor, sulanıyor. Ara ara bir fıs fıs var, çıkarıyor, fıs fıs yapıyor, biraz duruyor. Biraz sonra bir daha çıkarıyor, bir daha fıs fıs yapıyor. Yani hayat azap olmuş. Bak sadece göz kapaklarını çalıştırma noktasındaki idare bize verilse hayatımız azap olabiliyor. Diğer bütün azaları buna kıyas edin. Demek ki biz bize ait değiliz. Birileri lehül mülk, yani mülk sahibi olan Cenab-ı Hak bizim üzerimizde tasarruf ediyor. Biz de hayatın tadını çıkarıyoruz. Rahatımıza ve keyfimize bakıyoruz.
Onun için sen kendini idare edemezsin. O yük çok ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Bir de bu hayatı, vücudumuzu kendi başımıza da koruyamıyoruz. Nasıl? Belalardan sakınamıyorsun. Bir de levazımatını yerine getiremiyorsun. Hani Risale-i Nur'un çok yerlerinde geçiyor. Önceki derslerde de bahsetmiştik. İnsan acizdir ve fakirdir. Yani sağında ve solunda dehşetli derin iki yara. Acizsin, düşmanların çok. Dolayısıyla o vücut gemisini düşmanlardan, belalardan sakındıramazsın. Acizsin çünkü. Sonra fakirsin, o hayatın levazımatını, hayat yükünü fakirsin, ihtiyacını, yani hayatın levazımatını yerine getiremezsin. Aciz ve fakirsin. Belalardan acizsin, belalardan sakındıramazsın, fakirsin, hayatın levazımatını yerine getiremezsin. O zaman ne yapman gerekiyor? Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme, mülk başkasınındır diyor bu kelime. Lehül mülk. Sen de mülkü sahibine teslim edersen rahat edersin. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Bak sen acizsin, belalardan sakındıramazsın. Halbuki o malik kadirdir, belalardan seni korur, senin aczini giderir. Sen hayatın levazımatını yerine getiremezsin çünkü fakirsin. Allah ise, o malik ise rahimdir, şefkatlidir, merhametlidir. Senin fakrını giderip hayatın levazımatını yerine getirebilir bir şefkate sahiptir. Zaten o yapıyor. Senin nelerden olup bittiğinden, yani vücudunda, hayatında neler olup bittiğinden haberin yok. O rahim senin hayatının levazımatını yerine getiriyor da sen yaşıyorsun, devam ediyorsun. Onun için beyhude ızdıraba düşme. Kudretini istinad et, rahmetini ittiham etme. Yani kendi başına hayatı muhafaza etme, belalardan sakınamazsın. O zaman o malik kadirdir, kudretin istinad et. Ondan sonra levazımatın, hayatın levazımatını yerine getiremezsin. O malik rahimdir, rahmetini ittiham etme. Nasıl ittiham ediyorsun rahmetini? Hayır, ben kendi hayatımı devam ettireceğim diye. Yani o tevekkül bahsindeki gemideki adam gibi. Yani gemiye biniyorsun, seni ve gemiyi yürüten odur, sahibi odur ve senin sırtındaki yükü de taşıyan gemide odur. Sen gemiye biniyorsun, sırtındaki yükü gemiye bırakmıyorsun. Niye bırakmıyorsun? Korkarım zayi olacak. Bu gemiye ve gemi sahibini itham değil midir? Yani gemiye güvenmemek değil midir? Aynen bunun gibidir. İşte Cenab-ı Hak da bizim hayatımızı halk eden, o hayatı rızık ile de idame ettiren, o hayatın levazımatını da devam ettiren, yerine getiren o rahimdir. Sen tutup da Cenab-ı Hakk'ın mülkünde, gemisinde hayatımın levazımatını, yani hayatımın gerekçelerini, hayatıma ne lazımsa onu ben deruhte edeceğim, ben üstleneceğim dediğin vakit, o zaman Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ittiham ediyorsun. Yani haşa ben sana güvenmiyorum. Ya zaten senin hayatını devam ettiren odur.
Onun için o malik kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et, rahmetini ittiham etme. Yani diğer bir tabirle maişet yolunda, rızk yolunda, hayatımızın levazımatını tedarik etme noktasında rahmet ilahi ittiham eder derecede hayata saldırmak, o zaman aç ve susuz kalacağız diye yani hayata saldırmak, dini, diyaneti ikinci, üçüncü derecede bırakmak Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ittihamdır. Onun için mülkü sahibine teslim et, rahat et. Ne diyor? Kederi bırak, keyfini çek. Zahmeti at, safayı bul. Yani belalardan sakındıramazsın, o kadirdir. Ondan sonra kudretini istinad et. Bu sefer kederi bırak. Yani düşmanlar bana hücum ediyor, belalardan hayatımı korumaya çalışıyorum diye keder çekme. O kadire bırak, kedere bırak, keyfini çek. Sonra zahmeti at. Yani hayatımın levazımatını, hayati ihtiyaçlarımı yerine getireceğim diye beyhude ızdıraba düşme. O malik rahimdir. Sen onun rahmetini ittiham etme, zahmeti at. Yani levazımatını tedarik etmekte zahmeti at. Ne yap? Safayı bul. İşte şu safayı bulmak, şu keyfini çekmek, işte lehül mülkün bize kazandırdığı şifalı bir müjdedir. Eğer iman edebilirsek, iman ettikten sonra amel edebilirsek, bu hayatın levazımatını tedarikte yani ne yaparız? Safasını çekeriz, zahmetini atarız. Keyfini çekeriz, kederi bırakırız. İşte bizim için müthiş bir müjde. Lehül mülkün demek ki yani mülk umumen onun olması ve bizim de buna iman etme, amele dökme nispetinde müthiş güzel şifalı bir müjdeyi bize kazandırıyor. Hem der ki, şimdi bu lehül mülk bizim için bunu söylüyordu. Dedi ki insan ve kainatı ikiye ayırdı. Yani ey insan, sen kendini kendine malik sayma, mülk onundur bu manası vardı. Bir de diyor ki kainat da kendine malik değil. Kainat da onun mülkü. Şimdi şu ikinci maddede kainat onun mülkü olması bize nasıl bir müjde kazandırıyor onu anlamaya çalışalım inşallah. Şöyle. Hem der ki manen sevdiğin, şöyle ortaya alayım. Manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir Rahim'in mülküdür. Şimdi niçin şu tarifi yaptı? Kainat hakkındaki şu tarifi niçin yaptı? Çünkü insan kainat ile alakadar.
Kendi hayatını yoluna koyamamanın ızdırabını çektiği gibi alakadar olduğu varlığı da yoluna koyamamak, onların da perişaniyetinde müteessir oluyor. Onlardan da azap ve ızdırap çekiyor. Dolayısıyla bizim kendi mülkümüzü Allah'a teslim etmenin rahatlığını kazandırdığı gibi bu kelime, yani lehül mülk, sen başkasınındır, zahmet çekme dediği gibi kainatı da bu lehül mülk Allah'a teslim ediyor. Yani bu imanı bize kazandırıyor. O zaman kainatın sıkıntı çekmesinden, perişan olmasından da müteessir olma deyip bize bir de kainattan müjdeli haber, şifalı haber veriyor. Şöyle, kainat manen seviyoruz ve alakadar oluyoruz. Ve bu alakadarlıktan dolayı da perişan oldukları vakit kainattaki varlıklar müteessir oluyoruz. Ve elimizden gelmediğinden dolayı, yani o perişaniyetlerini düzeltmeyi, ıslah etmeyi elimizden gelmediğinden dolayı bize ızdırap veriyor. O zaman işte şu kainat diyor ki bir Kadir Rahim'in mülküdür. Allah'ın mülküdür. Başkasının mülkü yani. O zaman mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. Şimdi sen başka birisinin bağında, bahçesinde, evinde bir sıkıntı olduğu vakit evet ızdırap duyarsın. Fakat ev sahibi kadar ızdırap duyar mısın? Duymazsın. Yani ev ıslah edemediğin vakit yıkılacak, sele gidecek, ıslah edememekten gelen bir müteessirlik olur mu? Olur. Fakat sahibi kadar olmaz. Sahibine teslim etme, sahibinin güçlü ve kuvvetli olduğunu bilirsen ızdırabın gider. Ya dersin ki ya adamın işte çatısı su akıtıyor. Ama adam çatı ustası. Yani evi kısa zamanda tamir edecek. Kederin gider. Oh dersin ya, tamam ev kurtulacak dersin. Hani alakadarlığı nispetinde. E şimdi kainat evi, kainat binasının çatısı da, tabanı da, taşı da her tarafı Cenab-ı Hakk'ın kudretinde. Ve o güçlü, kuvvetli. Islah edemiyorsun. Allah'ın mülküdür ve Allah da istediği gibi tasarruf eder. Ne oluyor? Bak bizi kederden, tasadan kurtarıyor. Müjde ve beşaret oluyor. Evet, kainat onun mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. İşte kainatın perişaniyetinden müteessir oluyorsun, ıslah edemiyorsun, cefa çekiyorsun. O zaman mülkü sahibine teslim edersen cefasını değil, kainatın, mevcudatın, dünyanın safasını çekersin. Bu da bizim için bir müjde olur. O hem hakimdir hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Yani Cenab-ı Hak o kainatta bir takım perişaniyetleri, yani zahiren perişaniyetleri, zahiren sıkıntılı halleri irade etmiş ise o boşuna değildir, hikmetlidir.
Yani hakimdir, hikmetli iş yapar, abes iş yapmaz. Sonra hem rahimdir, çok şefkatli, çok merhametlidir. Eğer Cenab-ı Hak o kainatta işte deprem, fırtına, zelzele, veba, taun gibi hadiseleri irade etmiş ise onda da bir şefkat vardır. Onda bir hikmet vardır. O zaman mülkü sahibine bırak. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Malikel mülkü yatasarrufu fi mülkü keyfe yaşa diyor. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. O tasarruf etmesi de onları hırpalamak için değildir. Rahimiyeti içindir ve hakimiyeti içindir. Yani orada bir rahimiyet vardır. Bir de hikmet vardır. Abes değildir, şefkata ters değildir o tasarruf, o icraat. Ama bazen ne oluyor insan? O tasarruflardan, o icraatlardan müteessir oluyor. Yani fırtına, zelzele, veba, taun gibi hadiselerden etkileniyor. O zaman da fazla ağır geldiği vakit, dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret, içlerine girme. Yani kainat manzaraları adeta şu ekran gibidir. Kainatı şöyle pencereden seyredeceksin. Bu manzaradan, bu ekrandan seyredeceksin. İçlerine girmeyeceksin. Şu anda siz bir ekrandan bir belgeseli izliyorken, düşünün işte Afrika'dasınız, orada vahşi hayvanların içerisindesiniz. Veyahut da bir fırtına izliyorsunuz. Fırtınayı izlerken, o vahşi hayvanları izlerken işte evinizde, sıcak odanızda keyfini çekerek o dehşetli manzarayı, o merakaber manzaraları izliyorsunuz. Oradaki olaylar sizi müteessir ediyor mu? Yani korkutuyor mu, dehşet veriyor mu? Vermiyor. Niye? Yerinizdesiniz, odanızdasınız, rahat ve istirahatinizdesiniz. İşte kainat olaylarına da aynı odanızdaki belgesele baktığınız gibi bakarsanız, pencereden seyredip içine girmezseniz rahat edersiniz. Ama deseniz ki ben olayı yerinde izleyeceğim. Direkt işte o vahşi fırtınanın veyahut o deniz dalgasının veyahut o depremin içinde olacağım dediğiniz vakit odanızdaki lezzet alabilir misiniz? Alamazsınız. İşte kainat da böyle. İbrahim Hakkı da bunu söylemiş. Pencerelerden, hani Üstad bunu söylüyor. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Üstad da diyor ki pencerelerden seyret, oturduğun yerde, evinde, sıcak yuvanda o manzaraları tefekkürle seyret, içlerine girme. İçlerine girersen boğulursun, dehşet alırsın, ızdırap çekersin. İçlerine niye girmeyeceksin? Çünkü mülk başkasınındır. Başkası mülkünü istediği gibi tasarruf eder. Olay kontrol altında. Yani Cenab-ı Hakk'ın kudretinin dizgininden çıkmış da o sel aldı herkesi yıkıyor değil. Veyahut da işte o kuyruklu yıldızlar, o meteorlar zincirden çıkmış da artık dünyayı harap edecek, yakacak değil. Olay şiddetli bir şekilde kontrol altında. Ne kadar? Zerrelerine varıncaya kadar. Peki bu şekilde iman edince, mülkü bu şekilde sahibine teslim edince ne yaparsın? Safayı değil, cefayı değil, safayı çekersin. İçlerine girmezsen lezzet alırsın. İşte bu lehül mülk Manasını, lehül mülk kelimesinin manasının bize vermiş olduğu şifalı müjdelerde bunlar ve bunun gibi manalardır. Cenab-ı Hak ifade ettiği, buradaki ifade edilen manaları hissetmeyi, zevk etmeyi bize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.